Ülke olarak zorlu günlerden geçiyoruz. Ve ben üzerime düşen görevi yapıyorum. Yani evimde kalıyorum. Sadece kendim için değil, sizler için de evimde kalıyorum. Bu zorlu günlerde yapmam gerekeni yaptım. 7 tane buzdolabımız vardı. Hepsini doldurdum. Yiyecek, içecek, gıda, kişisel ihtiyaçlar hepsini doldurup karantinaya hazır hale geldim. Sizi eşimle tanıştırayım. Arzu, eski bikini mankeni. Ne olur ne olmaz diye ben sevgililerimi de çağırdım. Onlarla birlikte karantinaya girdim. Gördüğünüz gibi her boydan var. Bazen çok sıkılıyorum. O kadar sıkılıyorum ki. Bunalıyorum. Küçücük bir evin içine tıkılı kalmak ki benim gibi özgür bir insan. Bana ayda 4 tane belediye konseri geliyor sadece. <sighs> Of, çıldıracağım ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım ya?
Ne oldu? Kocacığım ne oldu?
Ya karar veremiyorum.
Ne oldu?
Karar veremiyorum. Tavuk mu yesem, et mi yesem, balık mı yesem karar veremiyorum.
Zor günler de geçecek kocacığım.
İnşallah geçer.
Ya aşkım havuza girelim lütfen ya.
Ya kışın ortasında ne havuzu?
Ya evden de çıkamıyoruz, yeter ya lütfen.
Ama biliyorsun sorunları, evde kalmamız lazım.
Artık çok daraldım, havuza girmek istiyorum.
Dayan, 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 dayan.
Bana ne ya? Bana ne, havuza gireceğim.
Gel. Geçecek, hepsi geçecek. Tamam, gel. Alo, neredesiniz? Salonda mısınız? Hangi salondasınız? Kaybettim sizi evde. 7 tane salon var evde ya. Tamam. Tamam, geliyorum. 4. kattaki mi? Geliyorum, tamam. 4. kattaki salona gidiyorlar. İnsan bir arar haber verir yani. Allah Allah.
Kocacığım ne oldu?
Ne oldu hayatım?
Hamama mı gitsek acaba ya?
Ne hamam hayatım, her yer kapalı.
Evimizde hamam var, unuttun mu?
Doğru. Kızlar hadi hamama gidelim. Of.
Kocacığım ne oldu?
Ya evimizin hamamı çok küçük. Keşke biraz daha büyük bir hamamımız olsaydı. Biliyorum bu kötü günler geçecek ve eski görkemli ışıltılı hayatıma geri döneceğim.
Geçecek. Bugünlerimiz de geçecek.
Bıktım artık canlı yayın açmaktan. Starım lan ben. Niye canlı yayın açayım? İzlemek isteyen konserime gelsin.
Kocacığım ne oldu?
Bir şey yok.
Acaba şömineyi mi yaksak ya?
Şömine mi? Şömineyi niye yakıyoruz lan? Kombi açık, klima açık, yerden ısıtma açık, doğalgaz açık. Fakir miyiz biz şömine yakalım?
Doğru.
Maşallah, inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Hepimizin yapması gereken şey evde kalmak Evde yaşamak ve diğer insanları düşünmek. Ben evimdeyim. Herkes için evimdeyim. Sadece kendim için değil. Siz de evde kalın. Şunu da söylemek istiyorum. Hayat eve sığar.
Kocacığım ne oldu?
Ne oldu? Bitti. Video bitti. <laughs>